Herkese merhaba. Bugün bir veda videosu çekiyoruz aslında. Bu bir ayrılık, bu bir elveda videosu olacak. Neden? Bugün Bianco üç yüz doksanımızın son günü, son anları. Birazdan müşterisi gelecek. Bir aksilik olmazsa arkadaş karavana bakacak ve notere gideceğiz. İşlemleri halledeceğiz. İşi bitireceğiz. Neden böyle bir video çekiyorum? Bu karavanı neden sattığımı, bu karavandan sonra ne almayı düşündüğümü kısaca bir sizlere anlatmak istedim. Çünkü Instagram'daki paylaşımlarımda da sürekli sordunuz haklı olarak. Bu karavanı çok yeni aldın, neden satıyorsun gibi. Elimden geldiğince hani açıklamaya çalıştım ama tabii kısaca şöyle bir anlatmak daha iyi olacaktır. Bu karavanı Aralık'ta aldık. Çok severek aldık. Çok da bekledik bu karavanı. Hem küçük olsun, hem konforlu olsun. Önceki bu karavanı inceleme videomda da anlattığım gibi bu ebatlarda, bu boyutlarda bu konforu sunan hiçbir karavan yok bu donanımda. O yüzden biz bu Fendt üç yüz doksan Bianco serisini çok istemiştik, çok beklemiştik. Ama karavan geldiğinde, içinde yaşamaya başlayınca fark ettik ki bizim bir de kızımız var tabii, yaklaşık on yedi on sekiz aylık. Ee, küçük çocukla beraber küçük karavan gerçekten olmuyormuş. Ne kadar siz ben gezeceğim deseniz de, ya en azından bizim için öyle oldu. İçerideki alan bize yetmedi. Çocuk içeride tabii haliyle koşturmak istiyor, oynamak istiyor. Öyle bir alan yok. E biz bir de bu karavanı sadece hafta sonları kullanamayacağımızı fark ettik. Biz sürekli buraya gelelim. İşte şu an Kirpi'deyiz. Biz sürekli buraya gelelim, burada takılalım falan da istiyoruz. E, karavan sabit de duruyor. E, yazın tatile gideceğiz. Orada da karavan sabit duracak. E, uzun süreli, uzun dönemli konaklamalar yapacağız. Öyle olunca dedik ki bir de bu karavan pahalı bir karavan fiyatı. Donanımlarından dolayı, kompakt yapısından dolayı. O zaman dedik ki bir bakalım. Karavanı bir tık daha büyütelim, bir metre kadar. Bize hitap eden başka karavan modellerine bakalım dedik ve ne yaptık? Adria'ya gittik. Adria zaten benim her zaman aklımda olan bir model. Ha bu arada Adria demeden önce ben bu karavanı almadan önce zaten aklımda olan bir model daha vardı. beş yüz on beş Bianco. Çok da sevdiğim bir karavan. Tuvalet ve banyo yapısı ayrı olduğu için her zaman gönlümü fethetmiş bir modeldi o da. Ama o karavan tabii bundan bir buçuk iki metre kadar daha uzun bir karavan. Ona da cesaret edemedim açıkçası. Sonuçta biz gezeceğiz, dolaşacağız. Onunla o iş çok mümkün olmayabilir diye düşündüm. Benim kamp anlayışıma göre. O yüzden ya bir de o sonuçta e, yine Fendt. Biraz da başka karavan olsun istedim.
Tabii o karavanın temin sürelerinde de problem oldu. Ben bu karavanı ilk satmaya karar verdiğimde o karavan Şubat gibi geliyordu ama karavanı hemen satamadım. O karavanın tarihini de kaçırmış olduk. Sonra dedik ki zaten Fendt bildiğimiz karavan. Etrafımızda da çok var, arkadaşlarımızda da. Başka şeylere bakalım, başka modellere bakalım ve dedik Adria'ya gittik. Adria'da bizim bütçemize göre alabileceğimiz karavan Adora'ydı. Adora beş yüz yirmi ikiye baktık. Çok beğendim. Zaten Adria'nın Sky Window yapısı, e, alde ısıtması, içerisindeki o ferah yapı her zaman çok hoşuma gitmiştir. Hüseyin Bey'le görüştük. Güzel rakam da aldık sağ olsun. Ama tabii Adria her zaman piyasanın bir tık üstündeydi fiyatları. Bunu da biliyorduk. O yüzden şimdilik dedik Adria e, bize yüksek kalıyor. O yüzden başka modele bakalım dedik ve Türkiye'ye yeni giriş yapmış olan çok enteresan bir karavana baktık. Gene Avrupa karavan. Ve karavana gittik, baktık, inceledik. O zaman şimdi hemen o görüntülere bakalım. Herkese merhaba. Bugün Bailey Phoenix dört yüz kırka bir bakacağız. Onu inceleyeceğiz. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir inceleyelim karavanı. Karavanın fiber alüminyum bir dış gövdesi var. Bu aslında kompakt bir modeli Bailey'nin. Daha büyük modelleri de var. Klasik İngiliz tarzı çok ferah bir içe sahip. İçeride sabit masa yok. Onun yerine portatif bir masa ile pratik coffee table diye konumlandırdıkları kahve masası var. Truma Kombi iki standart. Onun haricinde karavanla beraber gelen bir Bluetooth'lu teybi var. Duman dedektörü gibi detaylar da düşünmüş. Tabii en önemlisi karavanda standart olarak gelen Thetford'un fırınlı ocağı ve mikrodalgası var. Tüp kısmı burası. Burada iki tüpümüz var. Yedekli gene.
Hı hı.
Önde yok. Onun yerine burada.
Bu Truma sobanın kombinin şeyi, bacası. Ondan sonra burada da su girişimiz var.
Kombinin bacası tamam. Hı hı. Stillwater gibi değil bu. Bunda su deposu yok.
Evet.
Değil mi bu karavanda?
Su deposu yok. Biz şimdi isteyenlere su deposu içine koyuyoruz.
Hı hı.
Fakat İngilizler koymayın diyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü iki tane şey var. Birincisi yer kaplıyor.
Hı hı.
E, alanı öldürüyor.
Hı hı.
İkincisi Bunu e, hep istatistiki olarak çalışıyorlar bunlar. E, adam şunu söylüyor, diyor ki yani biz yaptığımız, daha önceden yaptığımız tespitlerde o su deposu mutlaka dolu olarak hareket ediliyor, gidiliyor. Boşaltmayı unutuyorlar veya üşeniyorlar.
Doğru, kimse boşaltmıyor. Evet.
E, bu da kazalara sebebiyet veriyor. Yani acil bir durumda eğer su deposu dolu değilse kaza olmayacakken o su deposu doluysa kaza oluyor. Karavanın dengesi, stabilitesi bozuluyor.
Hı hı hı.
Şimdi biz ama içine koyuyoruz yine de çünkü bizim millet daha alışık değil. Fakat bunun iki tane e, girişi var. Birisi dalgıç pompa.
Hı hı.
Yani buraya bir bidon koyuyorsunuz. Dalgıç pompasını içine, hatta getireyim onu.
Hı, süper olur.
Şu şekilde dalgıç pompası var. Bunu böyle takıyoruz. Şurada tırnağı var. Bunu tırnağına oturttuğumuz zaman o oradan bir daha çıkamıyor. Bunu da bidonuna koyuyoruz. Buradan suyu emiyor.
Hı.
Bu birinci şey, birinci kullanım. Yani e, bununla kullandığımız zaman bir burada yine bir depo olması gerekiyor ve depodan emiyor suyu. Bir de ikinci tip, onların da siparişini verdik. Şu anda yolda geliyorlar. yirmi beş metre bir hortum var. Hortumun ucunda şu mekanizmanın içerisinde kendi city water sistemi var.
Aa, çok mantıklı.
Yani siz bunu getirip buraya taktığınız zaman hortumun ucunda da jack var.
Hı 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 hı.
Gidip musluğa taktığınız zaman bu kesintisiz sürekli su alabiliyorsunuz burada.
Tamam, anladım.
Yine hiçbir şekilde depoya ihtiyacı yok.
Bu tarz kamp alanları için.
Evet, ama ben yine de hani üstüne belirterek, bastırarak söylüyorum. Eğer müşterimiz istiyorsa ben depo illa koyun kardeşim ne olur ne olmaz diye e, biz koyuyoruz depoyu.
Onu yerleştiriyorsunuz.
Evet. Burası böyle. Burada da şeyimiz var. E, tuvaletin e, sifon deposu var.
Hı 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 hı.
E, buraya suyu dolduruyoruz. İçine de ilacını atıyoruz. İşte mesela pembe e, Thetford'ların veya işte biz şu anda e, benim arkadaşım kendisi de yeni bir marka üretti onunla. E, kimyasal olarak. Onlardan koyuyoruz. Pembe olanını koyuyoruz. Siz sifona bastığınız zaman ilaçlı su.
Nedir markası?
E, şu anda şey diye çıkartıyorlar. Agus diye çıkarttılar.
Şu Travel Life değil değil mi?
Değil.
Ha, tamam.
E, ama onların yani bizim Murat'ın kendi markası o. Kendi şeyi üretimi.
Hı.
E, dolayısıyla onu da kendi markasıyla da çıkartacak piyasaya yakın bir zamanda.
Bakarım. Bir şey soracağım. Normalde Thetford'un üzerinde oluyor sifon suyu.
Hı hı.
Bunun ayrı mı olmuş?
Hayır. E, normalde e, depodan su alıyor. Yani su deposundaki suyu buraya veriyor.
O bir opsiyon. Bir de te- içine koyduğunuzda var ya, direkt Thetford'un üzerinde yeri oluyor.
Kimyasalı mı?
Ha, kimya, şey, kimyasal değil, sifon suyu.
Ha, sifon suyu. Evet, bunda ayrı.
Bunda ayrı.
Bunda depoda daha büyük.
Hmm.
Ondan sonra e, işte bu da kaseti.
Kaç litre? yirmi litre falan herhalde.
Anca evet yirmi litre seviyesinde bir şey.
Gel gel. Gel. Gel içine bakalım. Gel. Gel buradan gel.
Ondan sonra burası da yatağın altındaki bölüm.
Burası daha büyük tabii.
Şimdi hazır oraya bakmışken buradan söyleyeyim. Şu içeride gördüğünüz şey sigorta e, kutusu.
Tamam.
Aynı zamanda içinde bunun regülatör vardır.
Hmm.
E, ve yüz on iki yüz altmıştır o regülatör. Yani siz herhangi bir kamp alanına gidip elektriği bağladığınız zaman işte demoraj düştü, çıktı, ondan sonra elektrik, onlardan etkilenmezsiniz.
Hı hı. O durumda etkilenmiyor.
Ha, bu yine mesela Avrupa karavanlarda bir şey ekstra olarak, ilave olarak satılır.
Doğru.
Bizde standarttır.
Standart değil.
Mesela içinde yine şu torbanın içerisinde görmüş olduğunuz şey stetmesi.
Ha, stetme var bunda. Doğru.
Stetme var ve stetmesi de çelik jantlı.
Ha, süper.
Ondan sonra bu da standart olarak verilir. Çünkü İngilizler şunu düşünür. Yani bu adam yolda giderken lastiği patlarsa ne yapacak? Öyle bir şey olmaz.
Hmm. Doğru.
Bunları hep ilave aksesuar olarak satıyorlar. İşte bunlar görüyorsunuz halıları.
O da standart.
O da standart. Bunlara mesela bir halı takımına dört yüz elli euro veriyorsunuz başka markalarda.
Doğru, doğru, doğru. Öyle.
Ee, bunlar standartlar. Aynı zamanda kendi işte lastikleri de çelik jantlı.
Tamam. Harika.
O da standart olarak geliyor.
Bakalım içine.
Buyurun. Tabii.
Girebiliyoruz bu şekilde. Burası içi.
Evet. Şimdi e, buradan başlayayım. J V C ses sistemimiz var.
Hı hı.
Standart yine hoparlörleriyle birlikte üstüne geliyor. Sky Window, e, bu çok büyük bir ferahlık sağlıyor.
Hı hı.
Şimdi mesela İngiliz karavanlarda U oturma düzeni pek göremezsiniz.
Hı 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 hı.
Yapmazlar. E, çünkü onu da sorduk. Niye yapmıyorsunuz diye. Buraya dediler kimse oturmuyor. Burası tamamen bir ölü alan. E, buraya oturulmadığı için de e, biz bunu yapmıyoruz. Mesela bu küçük bir karavan. Ama ona rağmen burada dört kişi çok rahat bir şekilde yemek yiyebiliyor. Burada bir pratik masamız var. Bu masamızı açtığımız zaman burası ve burası olarak iki kişi şöyle çok rahat, yani rahat rahat iki kişi burada kahvaltı yapabiliyorsunuz veya yemek yiyebiliyorsunuz. Onun dışında da siz buyurun. Ee,
Otur. Otur bakalım nasılmış. Al.
burada masamız var.
Ah, masayı merak ediyordum çok. Masa oradan çıkıyor.
Ya şu masayı hiç videoda göremedik ya.
Evet. Bu masa da çok e, şey hafif ve pratik bir masa. Şöyle gördüğünüz gibi burada emniyetini açıyoruz.
Gel kalkalım. Tamam. Masayı kalkacak abi.
Yok, siz oturun.
Bak otur bakalım nasıl kalkacakmış. Otur. Otur. Heh.
Ha, bu bağlanmıyor. Direkt böyle koyuyorsunuz.
Evet, böyle aynen.
Bir ek yeri falan yok.
Yok. Ee, çok pratik bir şekilde ve bunu dışarıda da kullanabiliyorsunuz.
Hmm, wow. Evet, onu gördük videolarda.
Aynı zamanda işi bittiği zaman da yine çok pratik bir şekilde topluyorsunuz ve hiçbir şekilde ortada kalabalık yapmıyor.
Çok iyi ya. Çünkü masa çok alan öldürüyor.
Aynen. Normalde şu anda bu dört kişi bunda yemek yiyebilir durumdasınız. Bu karavan küçük olduğu için e, oturmaları biraz daha kısa. Normal büyüklerde şuraya kadar geliyor. Onlarda da burayla birleştirdiğin zaman altı kişilik yemek düzeninde oluyor. Ben şöyle yine ayaklarınıza vurmadan kaldırayım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Masanın malzemesi buralarla aynı zaten.
Nasıl? Evet.
Aynı malzemeyi kullanmışlar zaten.
Ama şöyle bir tutun isterseniz.
Gördün mü yandan?
Kaldırın.
O bayağı hafif.
Çok hafif yani gerçekten. Bunların e, güneşlikleri de üstünde. Şuradan tek parça açarsanız sineklik oluyor. İkisini birden kaldırırsanız da
Kapatıyorum.
güneşlik oluyor. Şu şekilde.
Hı hı. Bunlar zaten ayrıca açılıyor.
E, orada evet onlar açılıyor.
Hı hı.
Apliklerimiz var üstünüzde.
Hı hı.
Onun dışında dolaplarımız bayağı geniş. Ee, burada şey var. Analog antenimiz var üstünde.
Hmm.
O da standart olarak geliyor.
Standart geliyor.
Dur anneciğim.
Evet.
Bir saniye tatlım.
Evet.
Hı hı.
Hmm.
Ay.
Gelelim şeye,
Tamam.
Gel yeter sıra.
mutfağımıza. Yani burada gördüğünüz gibi tabak koyacağınız şey bile içinde standart.
Evet.
Ee, şöyle hemen bataryalardan başlayayım, musluklardan.
Hı hı hı.
Bizim musluklarımız e, demirdir yani şey sarı daha doğrusu.
Hı hı.
Üstü krom kaplama, plastik değildir.
Hı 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 hı.
Ve şey yoktur. E, bu sensör, switch yoktur burada.
Switch onlar bozuluyor çünkü değil mi? Hı hı.
Evet, bunlar çok arıza yapan, çok bozulan şeyler.
Bak bak çekmece var burada bak.
Bizimkisi tamamen basınçla çalışıyor.
Tamam.
Ee, burada yine fırınımızın üstünde bir şeyimiz var. Ee, yani fırınla, ocakla işiniz olmadığı zaman burayı komple tezgah olarak kullanabiliyorsunuz.
Kapatıyoruz.
Bastırıyorsunuz şimdi.
Abi buzdolabımız kaç litreydi?
yüz üç litre.
yüz üç litre. Burada da mikrodalgamız var. Dometic'in gene.
Evet.
Evet. Gayet.
Ee, onun dışında da şeyimiz işte yeterince tabii.
Çok pardon, şu fırına da bir bakıyorum. Izgarası, altta fırını, üstte de ocağı.
Hı hı. Evet. Ee, işte iki kişilik yatağımız ve şeyimiz, e, banyo tuvaletimiz.
Tamam.
İsterseniz
Gel banyo.
Heh, oraya bir bakacağım ben.
buraya siz girin bakın.
Tamam.
Oldukça geniş.
Masamızın durduğu yer burada bu arada.
Bu oda.
Burası da tuvaletimiz ve banyomuz. Burada da bir hekimiz var küçük.
Uykudan uyandı.
Evet. Thetford'un kasetli tuvaleti.
Tuğba hoş geldin. Ne haber? Gel. Şimdi
Burası gardırobumuz.
bir doksana bir otuz iki o.
Yatak bir doksana bir otuz iki.
Hı hı.
bir doksana bir otuz iki bir yatağımız var. Üzerinde dolaplar var gene. Kilitli. Burada da bir hekimiz var. Işıklandırmalar var yukarıda. Yatağın altında da stepne ve sigorta paneli var. Şuradaki e, kapak nedir acaba Tarık Bey?
O da akü kapağı.
Ha, akü var orada.
Bunları da şöyle, onu da işte biz tabii ilk geldiğinde anlayamadık niye böyle yapmışlar diye.
Hmm.
Normalde şu dolapların içinde oluyor. Yani ayak bastığımız, ayak bastığımız zeminde oluyor aküler.
Doğru, bizlerde öyle. Hı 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 hı. Hı hı.
Fakat akülerin içerisinde e, şey kurşun ve işte asit, zehirli gazlar olduğu için onda buharlaşmayla bu zemine yayılıyormuş bunlar insanların ayaklarına falan.
Hı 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 hı. Hmm.
Onun için ayak bastığımız zeminin daha altına almışlar aküleri.
Güvenlik için oraya almışlar. Çok mantıklı.
Güvenlik açısından.
Evet, gördünüz. Bailey'den bahsediyoruz. Karavanın iç yapısı videoda da gördüğünüz gibi çok enteresan. Layout bizim evlerimizdeki layout gibi. Yani bizim karavanlarımızda, bu Avrupa karavanların hepsinde, ne Avrupa derken işte Alman karavanlar diyeyim. Çoğunda e, bir oturma grubu var. Oturma grubunun ortasında sabit masa var ve şanslıysanız e, üstünüzde Sky Window var. Adria bu modele sahip tek karavan zaten. Ee, onun haricinde içeride aslında şey bir yapı var, dar bir yapı var. Masa sizi çok öldürüyor. Ya en azından ben bunu böyle hissettim. Masanın bizi çok öldürdüğünü, bizi çok kilitlediğini düşündüm. Ama Bailey'de bu evdeki gibi oturma düzeni bizi inanılmaz cezbetti. Yani o videoda göreceğiniz gibi e, çekyat mantığındaki iki karşılıklı koltuk çok rahat. Arkada kompakt olarak, yani dolabın içinde duran masayı da istediğiniz zaman dışarı çıkarıyorsunuz. E tabii bir de bu İngilizlerde, Bailey biliyorsunuz İngiliz markası. E tabii bir de bu İngiliz karavanlarda şey durumu da var. Güneş ışığından maksimum derecede faydalanmak istiyorlar. O yüzden her yeri cam yapmış adamlar. O da güzel. Onun dezavantajı kışın acaba çok içeri soğuk alır mı gibi sorularınız geliyor olabilir akla. Onu deneyeceğim. Öyle bir yorum almadım tabii. Yurt dışında da baktım forumlara. Almadım ama en iyisi girip kendimizin denemesi. Ee, ve en önemlisi karavandaki her şey default geliyor. Yani her şey derken nedir? Adamlar stepneyi default koymuşlar. Ee, karbon, karbon monoksit alarmını default koymuşlar. Para verip alıyoruz ya hani. Hani, hani, hani diye bir marka var hatta, yanlış söylemiyorsam. Sonra e, mikrodalga fırın var. Evlerdeki gibi ocak, dörtlü veya beşli yanılmıyorsam ocak, altında fırın. Bunlar hep standart geliyor.
E, öyle olunca dedik ki yani neden olmasın? Niye bu karavanı almayalım? İçi de çok ferah. İçi bayağı bir alan ve en önemlisi benim tuvalet banyo ayrı olsun takıntımı karşılayacağından dolayı bu arka, e, alan, tuvalet ve duş kısmı. O şu anda benim alabileceğim, e, karavan segmentinde sadece a-, şeyde vardı, Fendt beş yüz on beşte vardı. E, rakam olarak baktığınızda bunlardan da daha uygun. Bir de farklı bir model. E, dedik bir deneyelim. E, hoşumuza gitti. Karavanın tip olarak, tip olarak, dış, e, görünüm olarak tabii ki, e, yani bu benim kişisel görüşüm. Şu anda önünde durduğum karavanımdan tabii ki daha estetik değil. E, ama bunlar subjektif konular. Kimi çok beğeniyor. E, ama ben karavanda açıkçası şeye çok takılmıyorum ya. Dış görünüme. Sonuçta bu karavan yani araba değil ki. Gideceksiniz, konaklayacaksınız. İç alan benim için çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden biz bu karavana, e, girmiş bulunduk. Yani girmek derken karavanı siparişini vermiş bulunduk. E, böyle bir Bailey deneyimimiz olacak. E, Bailey Phoenix dört yüz kırk modeli bizimki. Aslında, e, gene küçük, yani çok küçük demeyeyim, daha küçüğü var. E, Bailey'nin sitesinden inceleyebilirsiniz diğer modelleri. Burada tek tek anlatmayayım. Ama orta boy bir karavan açıkçası. Benim mevcut üç yüz doksanımdan yaklaşık, e, bir metre daha uzun. Çok da uzamak istemedik orada da. Kademe kademe bakalım bir kullanalım. Ne hissedeceğiz, ne göreceğiz, neler yaşayacağız. Ee, karavanın bu arada enteresan bir özelliği, kapısı solda. İngiltere'deki, e, yapıdan dolayı. Orada biliyorsunuz direksiyon solda olduğu için, e, tam tersi durum oluyor karavanlarda. Öyle değişik özellikleri var. Karavanda tüp kısmı yok önde. E, su deposu sonradan koyuluyor. İngilizler güvenlikten dolayı karavanın içine su deposu koymak istemiyorlar. İstememişler. E, çünkü hareket ederken kimse su deposunu boşaltmıyor ve bu da güvenlik açığına sebep oluyor. Sürüş güvenliği anlamında. Ee, başka yani karavan hakikaten videoda izlediğiniz gibi böyle enteresan özellikleri var. E, videoyu çok detaylı çekemedim bu arada. Orada çünkü çok alelacele, bir yandan da kız çocuğumuz ağlıyordu. Çok da planlı, ııı, gitmedik açıkçası oraya. O yüzden çok böyle takıp taklavat yoktu. Artık olabildiğince idare edin. Karavan gelince detaylı inceleriz. Fendt maceramızın sonuna geldik. Bundan sonra Bailey ile devam edeceğiz. Karavan yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra gelecek. Yani heyecanlıyım farklı bir model olduğu için. Ee, ama aklımda başka karavanlar da var. Şimdi şu Bailey ile bir devam edelim. Bailey bizi muhtemelen mutlu edecek. Oturma yapısından ve içindeki ferahlıktan dolayı. Benim için çünkü gerçekten şu an en önemli kriter o. Sonrasında da artık bakacağız. Birazdan da Fendt'i yolcu edeceğiz. Fendt de çok gerçekten hoş karavandı. Çok güzel karavandı. Estetik olsun, iç konforu olsun, donanımları olsun. Bir de bizim aldığımız model özellikle gerçekten tatmin edici bir modeldi konfor anlamında. Burada güzel anlarımız oldu. Bir kere de kampa gittik. Dışarıya da çıkardık karavanı. En azından denememiş de olmadık. Bakalım bundan sonraki deneyimlerimizi elimden gelince paylaşıyor olacağım. Herkese iyi günler, güzel kamplı günler diliyorum.